Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayının on yedisinde halkalı bir yeni ay, bir tutulma var. Ee, yirmi sekiz derece Kova burcunda gerçekleşiyor. Yükseleni Yengeç. Ee, bu tutulmanın süresi ortalama altı ila sekiz aya denk geliyor. Yani önümüzdeki altı ve sekiz aylık süreçlerde hayatımızda önemli rol oynayacak anlamına geliyor. yirmi sekiz dereceler son dereceler olduğu için ve e, bitiş, sonlanma, tamamlanma, artık eski sistemlerin sona erip e, yeni başlangıçların, yenilerin doğması anlamına geliyor. Yani bu bir geçiş enerjisi anlamına geliyor. Zaten Kova özgürlükçü, yenilikçi, teknolojik, e, kolektif konular, özellikle toplumsal konular gündeme geliyor. E, burada hem güneş hem ay kavuşumda yirmi sekiz derece Kova burcunda. Bu kavuşuma bir de eşlik eden e, Mars var. E, Türkiye haritasının üzerine e, koyarak e, incelediğimizde Mars sekizinci eve denk geliyor. Özellikle bu kavuşum e, dokuzuncu ev konularını tetikleyecek. Baktığımız zaman kovanı, Kova burcunun konularını tetikleyecek. E, topluluklar, idealler, bilgi, inovasyon, e, insanlığa odaklı konular, kolektif bilinçte yenilenmeler, e, kovanın özgürlük, eşitlik, teknolojiyle ilgili temaları ön plana çıkıyor. Türkiye'nin dokuzuncu ev, dokuzuncu ev yabancı ülkeler, yüksek öğrenimler, inançlar, hukuk, uluslararası ilişkiler, eğitim sistemleri, yüksek öğrenimle ilgili konular, hak, hukuk, adalet konuları, bu konularda hukuksal düzenlemeler, akademik, entelektüel e, atılımlar gündeme gelebilir. Özellikle yükselen yengeç olduğu için ulusal duygular, güvenlik, aile yapısı, geçmişle yüzleşme, bunlar ön plana çıkıyor. Eğitim, hukuk, medya, e, dış dünyayla ya da dışarıyla ya da yurt dışıyla, yabancı ülkelerle olan ilişkilerimizdeki değişimi, dönüşümü anlatıyor bize. Ee, yeni toplumsal düzen, yeni sistemlerin kurulması, dijital dönüşüm, özgürlük hareketlerini güçlendiriyor. Eski ideolojilerin yerini daha insancıl, daha evrensel düşünceler alabilir. Bilimsel ve teknolojik atılımlar hızlanabilir. Özellikle yapay zeka, internet tabanlı sistemler, uzay araştırmaları, sosyal yapılar buna dahil. Özellikle e, sarsıcı gelişmeleri beraberinde getirebilir. Türkiye haritasına da baktığımızda dokuzuncu evin konuları yine medya var, basın, yayın var, eğitim sistemlerinin e, içeriği var, ulaşım, e, yollar, lojistik konular, komşu ülkeler, halkın düşünme biçimi. Yani Türkiye'de halkın zihnini resetleyen bir tutulmadan bahsediyoruz. Özellikle e, medyada çok e, yaygın ya da yoğun olan bilgi kirliliği, e, aynı konuda çelişkili açıklamalar, gerçek ve gerçek olmayan algı savaşları, sosyal medya üzerinden yönlendirilmeler, özellikle gizlenen gerçekler farklı kanallardan sızması, alternatif medyanın güçlenmesi, gençler teknoloji merkezi platformların öne çıkması, Eğitim, sınavlar, özellikle eğitimle ilgili konularda ani kararlar, müfredat değişiklikleri, sınavlar, yönetmelikle ilgili değişiklikler, dijital ya da online eğitim vurgusu, üniversitelerle ilgili beklenmedik gelişme, gelişmeler, gençleri ilgilendiren düzenlemeler, akademisyenler, öğretmenlerin gündemde olacağı bir tutulma. Ulaşım, altyapı, teknoloji, ulaşım ağlarında ani gündemler. Neden? Çünkü Uranüs kareli, Uranüs on birinci evden geliyor. Özellikle baktığımızda Türkiye haritasının beşinci evinde Jüpiter Akrep Burcu'nda yirmi dört derecede gençler, çocuklar, Jüpiter, üniversiteler, yabancı ülkeler, Akreple kareli Uranüs karşıtlığı olduğu için gizli saklı kalmış konuların açığa çıkması, hava, deniz, karayolları, haberleşme sistemleri, internet, veri, siber güvenlik, özellikle Mars'ın sekizinci evde olması, e, grevler, tepkisel çıkışlar, sert açıklamalar, para ve finans konularında ani beklenmedik sürpriz gelişmeleri beraberinde getirebilir. Ani dalgalanmalar, bu ekonomik stres, vergiler, borçlar, dış finansman, bankalar, e, kredi yapılandırmalarıyla ilgili gerilimli konu, ondan sonra yükselen yengeç olduğu için halkta güvensizlik, yarın ne olacak hissinin daha çok ön plana çıkması anlamına geliyor arkadaşlar. Özellikle Kuzey Ay düğümü e, tarafında bir tutulma ve tabii ki Kuzey Ay düğümü Balık burcunda, yani çok e, yakınlar birbirlerine, böyle bir sekiz on derece var arada. Özellikle kapalı, e, kapalı kapılar ardındaki görüşmeler, diplomatik temaslar, komşu ülkelerle perde arkası anlaşmalar, resmi açıklamalardan önce kulis bilgilerinin medyaya sızması, söylenenle yapılanın aynı olmadığı bir dönemi işaret ediyor bizlere. Bu tutulma esnasında Satürn ve Neptün Koç burcunda kavuşum halde ve onuncu evimizde, yani ülkemizin onuncu evinde özellikle devlet yönetimde ya da devleti yöneten kişilerle ilgili yeni bir sayfa, eski otorite biçimlerinin çözülmesi, sert ama hazırlıksız adımlar, liderlik figürlerinde yıpranma, özellikle Koç olduğu için acele kararlar, tepkisel yönetimler, Türkiye haritasının yükselenine de tabii ki kare yapmaya başlıyor. Özellikle onuncu ev yöneticileri temsil ediyor, yönetenleri temsil ediyor, üst düzey yöneticileri temsil ediyor. Dolayısıyla burada e, ani, acele kararlar, tepkisel bir yönetim dönemi söz konusu olabilir. Koç burcu tepkisellikle ve aniliklerle, ani başlamalarla alakalıdır. Bu tutulma esnasında da e, bu kavuşum da çok uzun yıllarda bir kere meydana geliyor. Çok önemli adımlar, çok önemli konular anlamına geliyor. E, sekizinci ev yoğunluğu çok fazla. Devletin borçları, dış borçlar, dış krediler, I M F benzeri başlıklar, e, kamu ve finans e, konusu, halkın parasına e, Ya da halkın parasına dokunan kararlar, krizler, yeniden yapılanma, Türkiye'nin para sistemiyle ilgili finansal güveni sarsan bir reset söz konusu olabilir. Ee, ekonomik kırılma noktalarıdır. Özellikle Güneş Ay yirmi sekiz derecede, Mars Kova'da, e, Plüto Kova'da bu transitte en azından etki ediyor bu Plüto. Büyük değişimler, büyük dönüşümler, ani beklenmedik ekonomik kararlar, beklenmedik düzenlemeler, dijital para, vergi, bankacılık sistemleriyle ilgili radikal adımlar, e, paranın kullanım biçiminde değişim, işte bu dijital paralar, dijital paralar deniyor ya, özellikle bu tutulmada burayı tetikliyor. Eski ekonomik modelin işlemediğini, artık yeni bir model, yeni bir sistem, yeni bir düzen kurulacağını, vergiler, bankalar, borçlar konusunda yeni adımların atılacağını, borçların yapılandırılması, bankalık, bankacılıkta yeni e, kurallar, e, kredilerle ilgili kısıtlama veya yön değişimi, dijital takip mekanizmaları, e, bunlar söz konusu olabilir. Halkın duygusal olarak çok etkileneceği bir tutulmadan bahsediyoruz. Güven ihtiyacının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Kaygı ve gelecek korkusu, birikimleri, birikimlerimizi koruma ya da koruyamama gibi altın, döviz, güvenli liman arayışı, bunların hepsi söz konusu arkadaşlar. Çok yoğun bir süreç. Hava sisli. Kimse tam olarak gerçeği bilmiyor. Kime güveneceğimizi, nereye e, yaslanacağımızı, nasıl bir hani limana sığınacağımızın hakkında hiç kimsenin bir bilgisi yok ve aşırı bilgi kirliliği çok fazla. Özellikle e, onuncu ev e, devleti temsil ediyor, yöneticileri temsil ediyor. E, bu çok kaderi bir, kadersel bir tutulma diyebiliriz. Yönetimde yeni bir dönem, sert ama e, zorlu reformist konular, e, liderlerin testten geçmesi, e, devletin kendini ortaya koyma şekli. E, Neptün de burada yanıltıcı vaatler, gerçekçi olmayan sözler, eylemler, bunların açığa çıkması. Özellikle ilk altı ay çok büyük şok etkileri meydana gelebilir. Uranüs'ten kaynaklı, çünkü Uranüs yirmi yedi derecede, tutulma yirmi sekiz derecede bir karesi var. Türkiye haritasında beşinci ev özellikle Jüpiter kareli, Jüpiter karşıtlığı olan, Uranüs'ten karşıtlığı olan çocuklar, Türkiye'nin kadınları, gençleri, doğum oranları, doğum nüfusu, çocukların geleceğiyle ilgili kararlar anlamına geliyor. Buralar e, yoğun etki altında. Bu tutulmanın etkisi de iki bin yirmi yediye kadar devam edecek. Bu tutulmanın daha önce yaşanmış olan tutulmalar, hani bu derecelerde iki bin sekiz ve iki bin on sekiz yıllarında o dönemlerde yaşamıştık. O dönemlerde işte o bir, bir buçuk yıl kadar sürüyor bu tutulmaların etkisi. Bunlar tekrar karşımıza gelebilir arkadaşlar. Ana cümleye baktığımızda bu tutulma parasal güvenlik algısını değiştirmek e, durumunda kalabiliriz anlamına geliyor. Korkutucu ama uzun vadede kaçınılmaz bir dönüşümü anlatıyor bizlere. Marsiyen bir tutulma, özellikle Kova burcunda olması, güneş tutulması, kadersel kırılmalar, ani yön değişimleri, radikal farkındalıkları getiren güçlü bir gökyüzü olayından bahsediyoruz. Hayatın yönünü değiştiren kapılar anlamına geliyor. Özgürlük, bağımsızlık, bireysel irade, toplumsal düzen, özellikle sistemler, kolektif bilinç, teknoloji ve gelecekle ilgili bir vizyonu anlatıyor bize. E, görünmeyeni, yani şimdiye kadar görünmeyen olanı görünür hale e, geliyor. Perde arkasındaki e, ne de açığa çıkartıyor. Ne dedik? Özellikle altı ay ve üç yıla kadar da devam edebilir. Ama ilk altı ay içinde etkilerini çok yoğun yaşayacağız anlamına ge- geliyor. Tabii ki Mars'ın ön planda olması, gerilim, cesaret, kopuş, Mars vurgusu çok fazla, bastırılmış öfkenin dışa, dışa vurumu, ani çıkışlar, mücadele, direnç teması, bunlar e, aktif bir biçimde ön plana çıkıyor. E, ani kararlara dikkat edeceğiz, restleşmeleri göreceğiz, ilişkilerde kopuşlar, bitişler, iş ve düzen değişikliklerini görmeye başlayacağız arkadaşlar. Buraya kadar tüm Türkiye'yi tüm genel anlamda ilgilendiren konulardı. E, şimdi e, artık hani e, burç yorumlarına geçeceğim. Burç yorumlarıyla birlikte de teker teker bu videoyu hepsinin başına koyacağım ki çünkü bu konular hepimizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Ne yapabiliriz genel anlamda, hani toplumsal açıdan baktığımızda kontrol edemediğimiz şeylere direnmeyeceğiz. Eski kimliklerimize tutunmayacağız. Zor gelen kopuşları ceza gibi görmeyeceğiz. Ee, yeni vizyonlara alan açacağız anlamına geliyor. Bu tutulma yıkmak için değil, artık e, taşımamamız gereken e, yükleri bırakmak için geliyor. Böyle bir rahatlatıcı cümle sonuna bırakıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Sevgili Koç burçları, yükselen burcu Koç olan arkadaşlar, Şubat ayında on yedisinde bir tutulma gerçekleşiyor. Tutulma Kova burcunun yirmi sekiz derecesinde, Koç burçlarının da on birinci evinde. on birinci evleri gelecek planları, çocuklarla ilgili gündemler, maddi konularla ilgili gelecek gündemleri, arka planda düşündüklerini harekete geçirme, eyleme geçirmek gibi kararlar. Bu tutulmanın süresi ortalama altı ay. altı ay en hani yakın dönemde hızlı gelişmelerin yaşın, yaşanacağını, ani beklenmedik kararlar, sürpriz gelişmeler olacağını gösteriyor bizlere. Tabii Mars da var işin, için, işin içinde. E, biraz gerilimli de bastırılmış öfkenin dışarı çıkışı, ani çıkışlar, mücadele, direnç, ani kararlar, restleşmeler, arkadaşlıklarla ilgili, dostluklarla ilgili restleşmeler, işte bir takım dostlukların bitmesi, yeni dostlukların başlaması, kurumlar, dernekler, vakıflar, üyelikler, <clears throat> Bunların hepsi on birinci evi anlatıyor. İşte işimizden, kariyerimizden kazanmış olduğumuz paranın, gelirin getirisini anlatıyor bize on birinci ev. Özellikle toksik bağlardan arınma, zihinsel kalıplardan sıyrılmak, mecburum dediğimiz ilişkileri aslında mecbur olmadığımızı ya da bitirmemiz gerektiğini anlayacağımız ya da bu dostluk bitmez dediğimiz dostlukların sarsılabilmesi, dostlukların tost, bir testten geçmesi, sosyal çevrede ani kopuşlar yaşanabilir. Bazı kişilerle yollarınız ayrılabilir. Bu ayrılıklar kayıp gibi görünse de uzun vadede özgürleştirici bir etki taşıyor aslında. Tabii ki bu alanlarda yeni başlangıçlar, biten, kopan ya da sonlanmış ilişkilerde yerine tabii ki yeni, daha sağlam, daha kalıcı ilişkilerin başlaması anlamına geliyor. Aslında bu tutulmanın karşısı özellikle beşinci ev. beşinci ev çocukları anlatıyor. Bazıları için çocuk haberleri, çocuklarla ilgili gelişmeler olabileceği anlamına geliyor. Uranüs kareli olduğu için Uranüs de ikinci evinizde para konuları, maddi konular, sahip olduğunuz değerler, işte belki bir takım sahip olduğunuz değerlerin içerisine ilişkiler de girebilir. İlişki başlangıçları da söz konusu olabilir. Çünkü burada Merkür, Jüpiter arasında yüz yirmi derecelik bir açı var. Bir ev alımı, bir ev satışı, ev taşınması, maddi konularda gelebilecek destekler. Aynı zamanda hani böyle e, ticari ilişkileri de anlatıyor Jüpiter, Merkür. Bunlarla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler, bunlar gelecek planlarınızın içine dahil olabilir. Sorumluluk alacağınız, büyük adımlar atacağınız bir zaman dilimini gösteriyor. Bu önümüzdeki altı ay etkisi, tutulmaların etkisi. Çünkü tutulmanın birinci yöneticisi Satürn birinci evde. bir ve yedi aksı. Evlilik, e, birliktelik, ortaklık kararları, yeni başlayan ortaklıklar, cesur büyük girişimler, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz ortamlar ve sistemlerin ön plana çıkması anlamına geliyor. İkinci yöneticisi Uranüs. Uranüs ikinci evinizde, üçüncü evinize geçecek. E tabii ki son derecelerde artık parayla ilgili, finansla ilgili bir şeyleri bitiriyorsunuz, sonlandırıyorsunuz, tamamlanıyorsunuz. Yeni bir başlangıç, yeni bir adıma geçiliyor. Tabii finans konularında ani beklenmedik sürpriz gelişmeler söz konusu olabilir. Bu kareli çünkü. E, kariyerinizden elde ettiğiniz geliş, gelirler, çalışarak elde ettiğiniz gelirler, bunlardan özgürleşme, artık gelirlerinizi bir stabiliteye bağlayıp e, bu konulardan özgürleşmeyi beraberinde getirebilir. İkili ilişkiler getirebilir. Ee, özellikle koç burçları ve yükselen koçlar için hayırlara vesile olsun diyorum. Güzel bir tutulma olsun inşallah. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.